Yeryüzünde önemli, özel ve kadim şehirler vardır. Bu şehirler geçmişten günümüze tarih, bilim, hukuk, inanç, kültür, sanat, edebiyat, medeniyet gibi insanlık kültürünün oluşumuna ve gelişimine mekan olmuş önemli merkezlerdir. Bu şehirler batıda Atina ve Roma, doğuda ise Mekke, Medine, Kudüs, İskenderiye ve Urfa'dır. Arkeolojik bulgulara göre Urfa, dünyanın en eski kenti, insanlık tarihinin başlangıcı, tüm insanlığın ortak atayurdudur. Urfa, taşı toprağı tarihle yoğrulan ve tarihin her döneminde mutlaka izi bulunan, il genelinde ortaya çıkan her arkeolojik bulguda tarihin yeniden yazılmasına vesile olup tarihe kaynaklık eden, tarihin gelecekle buluştuğu kadim bir şehirdir. Balıklı Göl'ün yanı başındaki arkeolojik kazılarda ortaya çıkarılan on iki bin yıllık dünyanın en eski heykeli, eser sayısı bakımından Türkiye'nin beşinci büyük müzesi olan ŞANLIURFA Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir. Yüzyılımızın en önemli arkeolojik keşfi olarak kabul edilen Şanlıurfa merkezdeki on iki bin yıllık dünyanın en eski arkeolojik tapınağı Göbekli Tepe ve aynı döneme ait olduğu tespit edilen birçok sit alanı ile Urfa, dünyada en çok arkeolojik kazı yapılması gereken yer niteliğini hala korumaktadır. Sahip olduğu özgün kültür varlıkları bakımından Urfa şehir merkezi, Göbekli Tepe ve Harran, Dünya Kültür Mirası aday listesine alınmıştır. Urfa, ilkel dinlerden çok tanrılı ve tek tanrılı dinlere ait inançların ve bu inançlarla bağlantılı kültürlerin binlerce yıl yoğrulduğu, kaynaştığı tarihi bir kent olarak, kültür ve inanç turizminde birçok peygamberi bağrından çıkarmış bir şehirdir. Urfa, enbiyası, evliyası, ereni, ermişi ile gönül sultanlarının mekanı, muhabbetin başkentidir. Urfa, kutsal mekanlarda dualarınızın daha büyük bir anlam kazandığını ve makamı İbrahim'de asırlardır yapılan zikir ile kalbinizin pasının silindiğini hissetmeniz anlamında önemli bir merkezdir.
Alimi, din adamı, filozofu, düşünürü, yazarı, şairi, seyyahı, ressamı, sanatçısı, şarkıcısıyla ünlü olan, üzerine birçok şiir, destan ve ağıt yazılan Urfa, mistik ve otantik yapısıyla ve sahip olduğu özgün mirası ile hala ilham kaynağı olmaya devam etmektedir. Ünlü tarihçi Ebul Farac'a göre Urfa, Nuh tufanından sonra kurulan ilk şehirlerden biridir. Hazreti İbrahim Urfa'da doğmuş, Nemrut'la efsanevi bir şekilde mücadeleye girmiş, Mucize-i İbrahim ile ateş, Urfa'da Gülistan'a dönüşmüş, serin ve selamet olmuştur. Hazreti Yakup kardeşi İs'in gazabından kaçarak Harran'a gelmiş, Harran'da dayısı kızıyla evlenmiş ve on beş yıl kadar Harran'da çobanlık yapmış, oğlu Hazreti Yusuf henüz iki yaşındayken ailesiyle Kenan eline göç etmiştir. Doğu Yahudiliği ve Hristiyanlığı, Urfa'yı ve Harran'ı ziyaret edenleri hacı kabul eder. Museviler açısından Urfa, Hazreti İbrahim, Hazreti Yakup ve Hazreti Musa'nın yaşadığı topraklar olması dolayısıyla arz-ı mev'ud, yani Hazreti İbrahim'den dolayı vaat edildiğine inanılan topraklar içerisinde kalan en önemli merkezlerden biridir. Hristiyanlar açısından Urfa, Hazreti İsa'nın kutsadığı bir şehirdir. En kıymetli emanet olan ve halen İtalya'nın Torino Müzesi'nde sergilenen kutsal mendil veya kefen Urfa'ya aittir. Müslümanlar açısından Urfa, İbrahimi ve Eyyubi bir şehirdir. Hazreti İbrahim'in soyundan olan Hazreti Eyyub, Şam diyarından gelerek Eyyub Nebi beldesine yerleşmiş, bu bölgede sabrın sultanı olmuş, vefatının akabinde bu beldeye defnedilmiştir. Hazreti Eyyub'u görmeye gelen Hazreti Elyas'a onu göremeden vefat etmiş ve Eyyub Nebi beldesine defnedilmiştir. Eyyub'un sabrını miras alan bu şehir, Şuayb antik şehriyle Mısır'da bir Kıpti'yi öldürüp kaçan Hazreti Musa'nın sığınma yeri olmuştur. Hazreti Musa, Şuayb peygamberin yanında kalarak çobanlık etmiş ve ünlü asasını ondan alarak buradan Tur Dağı'na çıkmıştır.
İnanç önderlerini bağrından çıkaran Urfa, peygamberlere izafe edilen makamları ile tarih boyunca Peygamberler Şehri veya Peygamberler Diyarı adıyla da anılmıştır. Urfa merkeze kırk sekiz kilometre mesafede olan ve son arkeolojik araştırmalarda milattan önce yedi bin yılına ait bulgular veren tarihi Harran şehri, üç semavi dinin de kabul ettiği Hazreti İbrahim'in ata yurdudur. Tarihi Harran şehri bağrında taşıdığı kültür varlıklarının yanı sıra tarihte üstlendiği misyonu ile din, kültür, sanat, edebiyat, felsefe, astroloji gibi alanlarda dünyanın ilk üniversitesi olarak ilim ve irfan yurdu olmuştur. Harran Eyyub Nebi Turizm Yolu güzergahı üzerindeki Şeyh Hayat el-Harrani Türbesi, Hazreti Yakup Kuyusu, on iki imamdan biri olan İmam Bakır Hazretlerinin makamı, Keşiş Mağaraları, Bazda Mağaraları, Han el-Barur Kervansarayı, İsmini Şuayb Peygamber'den alan Şuayb Antik Şehri, Ay, yıldız, güneş ve gezegenlere tapınmanın yaşandığı Soğmatar Antik Şehri, Hazreti Musa Kuyusu, Çimdin Kale, Hazreti Eyüp Peygamberi, eşi Hazreti Rahmi'yi ve Hazreti Elyasa Peygamberi bağrında saklayan Eyüp Nebi beldesi, güzergah üzerindeki en önemli kültür varlıklarıdır. Urfa merkezdeki Halil'ür Rahman Gölü'nün yanı başındaki Edessa kentinin tamamında erken Roma dönemine ait mağara mezarlar, bu mağaralarda kayaya oyulmuş Süryanice ve Grekçe yazılar, rölyef ve mozaikler bulunmuştur. Balıklı Göl'ün yanı başındaki Halepli Bahçe'de on üç odalık bir saray, sarayın içindeki odaların tamamında taban mozaikleri bulunmaktadır. Milattan sonra beşinci yüzyıla ait olduğu tahmin edilen Halepli Bahçe'de Amazon kraliçelerinin mozaiğe resmedilmiş ilk örnekleri, binanın koruyucu tanrısı Kitisis, Truva Savaşı'nın kahramanı Aşil, Aşil'i eğiten at adam Kentaur Kiron, Aşil'in annesi deniz tanrıçası Tetis, Truva atı fikrinin sahibi Odysseus'un tasvirlerine yer verilmiştir.
Milattan önce üç bin dört yüz yılına ait dünyanın en eski mozaiği Siverek ilçesine bağlı Hasek Höyük'te bulunmuş ve arkeoloji literatürüne girmiştir. Urfa il genelinde bir müzeye sığmayacak kadar keşfedilmeyi bekleyen mozaik vardır. Bu yüzdendir ki Urfa, mozaikler şehri olarak bilinir. Urfa, Karacadağ Kayak Merkezi ile kış turizmi, Karaeli kaplıcaları ile termal turizmi, Karacadağ ve Tektek Dağları'ndaki özgün flora, faunası ve bozkırlarda gezen ceylanlarıyla doğa ve yayla turizmi, cennet suyunun karıştığı durgun ve serin Fırat suyuyla buluşan sahil şeritleri ve saklı cennet Halfeti tekne turları ile göl, sahil ve su sporları turizmi, Urfa'ya özgü kelaynak, keklik ve güvercinleri ile ornitoloji turizmi, geleneksel el sanatları, mutfak zenginliği ve damak lezzeti, dünyaya nam salmış musiki ustaları, yaşanan ve yaşatılan otantik ve mistik yapısıyla kültür ve folklor turizmi gibi turizm çeşitliliğinde önemli bir potansiyele sahiptir. Urfa her alanda olduğu gibi milli mücadelesinde de farklılığını ispat etmiş, kendi kendini kurtaran şehir olarak tarihe geçmiştir. Bu yüzden Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından bin dokuz yüz seksen dört yılında Urfa'ya Şanlı unvanı verilmiştir.
İlk tarımın yapıldığı verimli toprağı ile geçmişte Mezopotamya'nın, bugün ise GAP'ın başkentini, Türkiye'nin en büyük ve dünyanın altıncı büyük barajı olan Atatürk Barajı'nı, tarihle yoğrulan ve her arkeolojik bulguda tarihin yeniden yazılmasına vesile olan dantel dantel işlenmiş geleneksel mimari yapılara sahip dünyanın en eski kentini, medeniyetlerin ve uygarlıkların buluştuğu, kaynaştığı, hoşgörünün ve muhabbetin başkentini, İbrahim Peygamber'den miras kalan cömertlik ve misafirperverliği, Eyüp Peygamber'den gelen sabır öğretisini, Allah'ın selamı, selameti ve bereketi İbrahim ve aline olsun diye dua edilen Peygamberler şehrini görmek istiyorsanız, yolunuz mutlaka Urfa'ya düşmeli.